Merhabalar, Eksperim İlyas kanalına hoş geldiniz. Bugün de size güzel bilgiler vermeye çalışacağım elimizden geldiği kadar. Öncelikle kanalımıza gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok memnunum. Teşekkür ederim. Her geçen gün katlanarak bu olay artıyor gerçekten. Çok e, bizi mutlu ediyor bu olaylar. E, bugünkü konumuza gelirsek yüksek kilometreli araçlar ve sorunları. Yüksek kilometreli araç alınır mı? Bana özelden çok kişi bu konuyla ilgili soru soruyor. Ben de bununla ilgili bir içerik yapalım. Bu olayları bir netleştirelim istedim açıkçası. Şimdi bu konu dört bu konuyu dört başlık altında ben size açacağım. Birincisi yüksek kilometreli araç alınır mı? İkincisi yüksek e, kaç kilometreye kadar araç alınmalı? Üçüncüsü yüksek kilometre araçlardaki sorunlar. Dördüncüsü de yüksek kilometrede benzinli mi, dizel mi, L P G'li mi, hangi tür araç alacağınızı e, bugün hepsini anlatacağım size. Öncelikle size şu ön bilgiyi vermek istiyorum. Yani otomobil e, sektöründe olanlar bilirler e, ve genel bazı kaideler vardır bizim oluşturduğumuz. E, insanlara o tip ana araçları öneririz. Yani insanların kullanış biçimine göre diyeyim. Yani e, yılda kaç kere uzun yola gittiği, şehir içinde e, bir yılda ne kadar kilometre yaptığı ile ilgili bazı sorular sorarız. Ona göre de eskiden şöyle önerilerimiz olurdu. Mesela belli bir kilometre üzerinde derdik ki size yılda bu kadar kilometre yapıyorsanız dizel araç alın bundan sonra. Ama tabii dizelde şu anda günümüzde biliyorsunuz çok bir önemi kalmadı. Bir cazibesi kalmadı. E, kullanımı keyifli olsa da ben gene de e, beğeniyorum. E, keyifli kullanımı olduğu için beğeniyorum. Biraz daha torklu olduğu için. Şimdi bu ben öncelikle o kaideyi size ben anlatayım. E, on bin kilometre olarak baz alalım araçları. Şimdi bir yılda on bin kilometre yapıyorsanız e, ve on bin kilometrenin altında yapıyorsanız bizim için e, az kullanıcısınız. Yani az yılda az kilometre yapan kullanıcı sınıfına giriyorsunuz. Aslında e, alınması gereken en güzel araçlar bu kişilerin araçları. on bin kilometrenin altında olunca siz on yılda bile e, bu aracı on bin kilometre yaptınız, yani tavandan alırsak bile yüz bin kilometreye tekabül eder. Yani bir aracın on yıl sonra yüz bin kilometrede olması bizim için gene e, çok iyi bir veridir. Ki zaten bu türlü binenler on bin bile dolduramıyor. yetmiş binde, altmış binde, yani yılda beş altı bin kilometre yapan çok fazla benim tanıdığım insan var. Bunlar araçların normal yıl bakımlarını yapıp biniyorlar. İkincisi yılda gene e, on bin ile on beş bin kilometre arasında yapanlar var. Bunlar da işte on yıl sonunda gene yüz bin ile yüz elli bin kilometre arasında yol yapıyorlar. Aslında bu bizim istediğimiz ideal kullanıcı. Yani orta şekilde, yani normal performanslı, e, şehir içinde kullanabileceği, uzun yolda bir kişinin kullanabileceği ideal kilometreler bunlardır. Bundan sonra bir seçeneğimiz daha oluyor. Üçüncü seçenek olarak da yılda on beş bin ile yirmi bin kilometre arasını baz alıyoruz. Böyle bir kullanıcı da on yılda yüz elli bin ya da iki yüz bin kilometre aralığında yol yapmış oluyor. Bu da bizim için aşırı kullanan, çok fazla araç kullanan seçenekleri arasında yer alıyor. O, o türlü kullanıcılara işte biz eskiden on beş bin kilometreye geçiyorsanız dizel araç alın, çok fazla araç kullanıyorsunuz derdik. Zaten yirmi bin kilometrenin üstünde ben saymıyorum. O zaten aşırıya giriyor artık. Aşırı bizim için kullanıcı gözünde oluyor. Bu biz otomobil sektöründe böyle kademe kademe ayırırız. Buradaki en kıymetli kullanıcı tabii ki az kullanan kullanıcı. Çünkü zaten şu anda kilometre çok önemli. İnsanlar daha fazla yol yapıyor, daha fazla geziyor. Ee, yani ve şu anda günümüz devrinde kilometreye insanlar artık para vermeye başladı. Arabanın kazasını belli bir ölçüde bile önemsemeyenler var. Genelde kilometre ağırlıklı gidiyor. Şimdi bu konu başlıkları altında ben önceki kilometre periyotlarını anlatmak istedim. Şimdi e, biraz önce saydığım konu başlıkları altında e, konumuza devam edelim. Şimdi burada dört madde altında size açıklayacağımı söylemiştim. E, birincisi yüksek kilometre araç alınır mı? Evet, bu çok kapsamlı bir soru aslında. Yüksek kilometreli araç derken neyi kastediyorsunuz? E, bu e, farklıdır. Bazısı yüz elli bin kilometreye çok der. E, yıl bazında da çok önemlidir bu çünkü. İşte biraz önce anlatmak istediğim buydu. Yani bir arabaya siz bir yılda e, altmış bin kilometrede yapabilirsiniz. Bunu on yılda da yapabilirsiniz. Biz bir yıl veya iki yıllık dönemlerde yüksek kilometre, yani üç yaşa kadar araçlarda yüksek kilometreyi çok sevmeyiz. Genelde de bu türlü araçlar kiralama arabalar olur genelde bakarsanız. E, rentekar araçlar olur dediğim gibi. E, Bunlar yüksek kilometreli olduğu için işte buradaki kullanıcının da çok fazla aracı yıpratmasıyla aslında normalde oluşmayacak arızaların bile oluşmasına sebep verebiliyor. Yani düşük kilometreli deyip de hani aldığınız daha sonraki araçta böyle sorunlar da çıkabiliyor. Çünkü çok fazla yıpratılıyor bu türlü araçlar. Ee, şimdi yüksek kilometreli araç alınır mı derken şimdi biz burada baz alırken iki yüz bin kilometreye kadar biz baz alıyoruz. Yani bir aracın benim için ideal kilometresi, e, para edecek kilometresi yüz binden sonra bir aracı satmak lazım. yüz bin kilometre, ama bunu şunun için söylemiyorum. Siz iki yıl üç yıl içinde bu yüz bini yaparsanız bu bir değer kaybı oluşturur araca. Satarken zorlanabilirsiniz. Çünkü aşırı gene insanlar bunu matematiğinde böldüğü zaman üç yılda yüz bin yapmış diyecek mesela. Yani senelik otuz bin kilometrenin üzerinde bir e, grafik olduğu için bu aracı yıpranmış gibi baz alıyorlar. Doğru. Ama bunu yıllara yayınca bu tabii ki göze batmıyor. Yani buradaki kıstası kaçırmayalım.
Şimdi yüz bin kilometreye geldiği anda bir araç mesela beş yaşında, altı yaşında fark etmez veya on yaşında yüz bin kilometreye geldiği zaman biz bir aracı satmayı öngörürüz. Neden? İşte değerini yitirmeden o araba gerçekten piyasa değerinde satılır. Düşünsenize on yıllık bir aracı buluyorsunuz yüz bin kilometre, çok iyi dersiniz veya yetmiş bin kilometre çok iyi dersiniz. O işte bizim için altın bir araçtır. Markası ne olursa olsun, modeli ne olursa olsun altın bir araçtır. Bunu herkes tercih eder. yüz ve yüz elli bin kilometreye geçersek bu gene kabul edilebilecek sınırlarda. Tabii ki gene yaşla orantılı. Burada kendiniz o kıyaslamaları yapacaksınız. Yani yıla böldüğünüz zaman bu otuz bine tekabül ediyor mu nedir diye. yüz ve yüz elli bin kilometre arasında gene bizim ideal olarak kabul edebileceğimiz standartları geliyor. Bu kilometrelerde aracı tam artık son raddede elinizden çıkarmanız lazım. Elinizden çıkarmazsanız işte piyasa değerini yitirir. Herhangi bir sorun yaşayacağınız anlamında kastetmiyorum. Bunları anlatacağım birazdan. Piyasa değerini yitirir. Yani hak ettiği parayı alması için arabanın bu kilometrelere geçmiyor. yüz elli bin ile iki yüz bin kilometre arasında e, dersek yüz elli ve iki yüz bin kilometre artık e, ya en son seçenek bizim için. Bu seçenek iki yüz binden sonra açıkçası risklere açık olun. Ha, araç alınmaz mı? Benim bugüne kadar birçok sattığım araç oldu ve e, en yüksek kilometre şöyle düşündüğümüz zaman bir e, Mondeo bir araçtı. dört yüz elli bin kilometrede ben bir kez bir araç sattım. Bizim bir e, mühendis bir abimizin sürekli inşaatlara gider gelirdi ve halen de şu anda yüksek kilometre yapar. Yani ama değerinden aşağı satılır arabası. Yani bir yılda hemen hemen kırk bin, elli bin, altmış bin kilometre yaptığını biliyorum. Sürekli kullanıyor ve ama piyasa değerinden aşağı veriliyor araç. Gene alıcı bulabiliyor. Yani böyle de bir seçenek var. Ben sadece genel istatistikleri anlatıyorum. Ee, bu yüzden iki, bir de şunu hatırlatmakta fayda var. Şimdi araçlar e, ticari taksilere bindiğiniz zaman şu soruyu sorabilirsiniz. Aracınız kaç kilometrede, motor yaptırdınız mı, nasıldır falan diye sor. Ben bunu sık sık sohbetini yaparım. Yani orada bile sorduğum zaman o beğenmediğiniz <laughs> çoğu insanın yanlış anlamı beğenmediği Hyundai Accent'lerin bile yedi yüz sekiz yüz bin kilometre, aslında Hyundai grubu ben severim, işte onun üzerinden bahsedeyim bu konuda. yedi yüz sekiz yüz bin kilometre sorunsuz gittiğini duyabilirsiniz. Motor yapılmadan gittiğini duyabilirsiniz. Bu e, kilometreler, anlattığım kilometreler bir de şu segmentteki araçlarda daha farklı işler. Lüks segmentte ve gerçekten artık böyle marka olarak verebileceğimiz kaliteli markalarda çok daha aracın e, dayanıklı ömürleri olduğu için biraz daha uzun gidebiliyor. Bu B M W'de, Audi'de, Mercedes'te, Volvo'da, bu gibi markalarda gerçekten araçlar yüksek kilometrelerde insanlar da bundan korkmadan alabiliyor. Çünkü artık bu araçların bir milyon kilometreye kadar e, kilometre yapabildiklerini biliyoruz. Dev, yani bu bakımla alakalı bir şey. İşte burada o da çok önemli. Bunları bildiğimiz için de E, bu tür araçları alanlara da saygı duymak lazım. Ama benim anlattığım normal piyasa araçlarında budur. Ama lüks segment tamamen farklıdır yani. Bir Mercedes'i biz iki yüz elli bin diye almamazlık yapmayız. Alırlar. Orada bir piyasa var. dört yüz binde de alırlar Mercedes'i gibi örnek verebilirim. Ee, ama gene o insanlar da artık yavaş yavaş düşük kilometreye gitmek istiyor. Çünkü çok fazla sanayiyle uğraşamayan insanlar var. Yani düşük kilometre olsun daha az risk alayım diye düşünenler var. Doğru yapıyorlar açıkçası. Bunların hepsi bu seçeneklerin içinde. Dediğim gibi şimdi burada yüksek kilometre araç alınır mı olayı çok farklı, yani çok fazla boyutları var. Bir boyutu da şöyledir. Şimdi aracı, e, her aracın servisin uyguladığı belli bakım periyotları vardır. O bakım periyotlarını dışarıda götürdüğümüz zaman aracı, bu hata çok fazla yapılıyor. E, atlanıyor. Yani kritik müdahaleleri yapılması gerekiyor. Mesela Volkswagen'de e, fren hidroliğinin değişmesi gibi veya e, antifriz sıvısında belli bir kilometrede, aslında araba çok daha düşük kilometrelerde yıl bazında bile değişmesi gerektiği otuz bin kırk bin kilometrelerde bile değişimler yapılıyor. Yani aracın can alıcı damarları var. Trigger setinin değişmesi gibi, devir daimle ilgili bunun gibi sorunlar olduğu için, yani bu gibi bakım periyotlarında bir noktaya hatayı e, atlarsanız ikinci işte gelen sıkıntı onun yüzünden geliyor. Ama biz onun farkında değiliz. Şimdi servis E, şu, hani servis evet pahalıdır diyen var, şey var ama e, çok tercih etmeyen var ama ben biraz açıkçası bu konularda servislere de hak veriyorum markalarda. Şöyle, yani her markada her servisin kendine özgü araçlarda belli kitapçıklarda yazar bazılarında. Bakım periyotlarına göre, yani sadece standart bakım değil, standart bakıma geldiğiniz zaman yapılması gereken özel işler de vardır. Böyle fren hidroliği gibi, mesela fren hidroliğini değiştirmezsiniz Volkswagen'de. Ee, o özelliğini yitirdiği için frenleme mesafeniz uzar, kazaya sebep verebilirsiniz. Allah korusun, başka sıkıntılar açabilir ee, gibi olaylar var. Veya antifrizi değiştirmezsiniz. Belli bir süre sonra antifriz de özelliğini belli bir kısmen e, yapar. Abi motorda korozyon olmaya başlar. Kalifer peteğinizi ısıtmaz. E, tıkanıklıklar olur vesaire vesaire. Devir daiminiz kilitleyebilir. Bunun gibi sorunlar olur. Ama bunu dışarıda yaptırdığımız zaman e, o markanın ustası değilse işte bunu bilmiyor. Bilmediği için de normal standart bakım yapıp gönderiyor sizi. Gönderince de işte araba daha sonra sıkıntı açıyor. Olay bu. Yani buradaki ince nüans bu yani. O yüzden e, şunu biliyorum. E, inanın iki yüz elli binde üç yüz binde kilometrede arabaları ben çok fazla gördüm. Sattım. İnanın getirin bazen yüz yüz elli binde gibi durur o arabaların kilometrelerinden de. Yani hiç yıpranmamış ve motoru o kadar sıhhatlidir. Bu işte bakımla alakalı, aldığınız yakıtla alakalı vesaire vesaire. Onlara geçeceğiz. Yani bu çok büyük bir başlık ama ben küçükçe şöyle size özetlemeye çalıştım. Ee, bakım periyotlarına bakılarak, arabanın durumuna bakılarak yüksek kilometreli araçlarda alınabilir.
E, bunu demek istiyorum. O yüzden servis olayını anlattım ki bazı bakım periyotları atılı, atlanmadan yapılınca gerçekten araçların motorları da çok sıhhatli kalabiliyor. Şimdi ikinci konuya geçelim. E, kaç kilometreye kadar e, araç alınmalı? Yani bu biraz önce anlattığım gibi, yani burada piyasa değerini yitirip yitirmemesiyle alakalı bir şey. Şimdi iki yüz binde geçmiş bir aracı on kişiden sekiz kişisi tercih etmeyebilir ama o iki kişi gelip alacaktır. Türkiye'de veya dünyada satılmayan bir mal yoktur. Herkesin, her aracın bir meraklısı, bir şeyi, bir, bir avrası vardır ve o insan onu gelir alır. Ama burada anlatmak istediğim, e, yüksek kilometrede diye hani korkan insanlar çok fazla oluyor. E, araç ne kadar olursa olsun, e, değişeni boyası olmasa da diyorsun ki ya iki yüz elli bin diyor, korkabilir. Saygı duymak lazım. Ve işte yaşayacağı sorunları da biliyorlar insanlar yüksek kilometrede e, bilen kişiler. O yüzden onlar tercih etmeyebilir. Yani biz iki yüz bin kilometre diyelim. iki yüz bin kilometre üstünde normal bu türdeki e, standart araçlar için söylüyorum. Yani lüks segmenti kastetmiyorum. Kaliteli markaları kastetmiyorum. Standart araç için iki yüz bin kilometre bizim üst sınırımızdır. Yani iki yüz bin kilometreden sonra açıkçası çok da ben de tercih etmem almayı. E, ama e, saygı duyuyorum, insanların tercihleridir. Şimdi peki bu yüksek kilometre araç, işte merak ettiğiniz konu, e, üçüncü başlığımız yüksek kilometre araç sorunları. Yani bunlar nelerdir? Bize yüksek kilometre araç neler yapabilir? Şimdi bu, bu da gene kapsamlı bir, bir konu. Şimdi yüksek kilometreli aracın öncelikle dizel mi, benzinli mi, L P G'li mi olduğu önemli. Bunu öbür başlıkta anlatacağım için çok girmeyeceğim. Buraya yüzeysel geçeceğim. Ee, burada kilometre arttıkça araçlarda yakıtla alakalı e, ve motorun bakımıyla alakalı e, sorunlar çıkabilir. Yani bu nedir? E, triger kayışını mesela değiştirmeyi unutabiliyorlar. Bilmiyorlar zamanlamasını ve triger kayışı kopuyor. Yarı motor yaptırıyorsunuz. Üst kapağınız rektifiye oluyor vesaire. Birçok sorunla karşılaşabiliyorsunuz. Ee, yüksek kilometre araçlarda aracın nasıl kullandığı, mesela yazlık bölgede hararet gördüğü mü, motorun nasıl olduğu, bunların hepsi çok önemli kriterlerdir. Yani bu şu sorunla karşılaşmayacağınız anlamına kesinlikle gelmez. Ee, çok yüksek, yani dediğim gibi çok iyi bakılmayan bir araç olduğu zaman genelde sorunlarla karşılaşılır. E, kalifer peteğinden sorun çıkar. Normal artık arabanın yaşıyla itibariyle radyatörde su kaçakları olabilir. E, conta delinmesi, yanması olabiliyor gibi birçok sorun olabiliyor. O yüzden e, bunları biraz sonraki öbür başlıkta daha fazla detaylı anlatayım. E, geçelim. Şimdi dördüncü konu E, yüksek kilometreli araçlarda hani benzinli mi, dizel mi, L P G'li mi, hangisini almak lazım? İşte bu aslında bir üstteki soruyla eşdeğer bir konu olduğu için bunu e, birlikte geçelim. Şimdi yüksek kilometreli araçlarda kafadan size söyleyebilirim direkt net benzinli eski nesil aslında atmosferik dediğimiz motor en sağlıklı motordur. Turbosuz olan. Atmosferik motorlar çok sağlamdır. L P G'yi takmadığın sürece. Onu da anlatacağım. Atmosferik motorlarda kolay kolay böyle sıkıntı yaşamazsınız. Benzinli olduğu zaman, bakımlarını yaptığınız zaman e, araba e, kolay kolay size sıkıntı açmaz. Çünkü mazottaki riskler yoktur. Yani kaçak mazot olsun, yakıt mazot kalitesinin kötü olması olsun, bunlar o bu tarafta daha farklı. Turbo, yani dizel araçlar, şimdi benzinli araçlarda turbolu motorlar var. Onun da verdiği e, sıkıntıyı anlatacağım, ilerideki sorundan çıkabilecek sorunlar size bahsedeyim. Eskiden biz dizel araçların yüksek kilometrelerini istemezdik. Neden? Yüksek kilometrede enjektör, pompa, e, turbo sorunlarından baş edemezsiniz. Çok fazla bu konuda sıkıntı açar. Bir yapmasa birinden yapar. Bir yapmasa bir. Enjektör neden bozar? Enjektör işte yakıtla alakalı. Ucuza yakıt alınıyor, kötü yakıtlar alınıyor. Arabanın enjektör kısmına zarar veriyor. E, turbo zaten belli bir süre sonra turboyu kullanma şeklinize de bağlı olarak, malzemenin yıpranmasına bağlı olarak belli bir süre sonra o da aşınabiliyor. Duman atmalar, e, içindeki sistemdeki dağıtmaları, sesli çalışması gibi, e, turbonun dağılması gibi sorunlarla uğraşıyoruz. E, o yüzden dizel araçları biz açıkçası tercih etmeyiz. Benzinli araçlardan gidilmesine taraftarıyım. E, hatta biz bir ara L P G'li değil de işte en azından buradan tasarruf olsun vatandaşın diye biz benzinli motor bulup L P G'yi kendimiz takmayı tercih ederiz ki atıyorum on yaşında bir arabanın motoru çok sağlıklı, L P G'siz olduğu için çok sağlıklı. En azından biz L P G'yi şimdi takarsak ömrü kısalacak ama bu kadar kısa olmayacak. Ama siz on yıldır L P G'li çalışan bir arabayı getirdiğiniz zaman belki ömrü bu kadar uzun olmayacak. Birkaç yıl içinde size sıkıntı açabilirdi. O da sor-, sorun olacak. Şimdi L P G'li olayına gelince de L P G'de de çok fazla sorunlar oluyor. Neden? E, L P G aslında ne kadar o da yoğun, yoğunlaştırılmış olarak bir sıvı madde gibi gözükse de, yani onun da sıvı olarak olduğunu biliyoruz. E, aslında bir kuru maddedir. O yüzden e, arabaların üst kapaklarında, siboplarında kurumalar, yani bir benzinli arabanın çalışması dizel arabanın çalışmasından farklı olarak burada siboplarında, üst kapağında birçok hararet ve e, sibop lastiklerinde kurumalar oluyor. Özellikle Japon grubu araçlarda çok fazla L P G'yi sevmez bu araçlar. O yüzden hatta bir ara e, Opel grubu da bu işte çok uğraştı, çok muzdarip oldu. Hatta şimdi yeni sistemlerinde çoğu aracın L P G'sinde L P G'ye de ayrı bir katkı son yıllarda koyulmaya başladı. İşte bu anlattığım konudan dolayı L P G haznesi olur. Oraya bir sıvı koyarsınız. İşte on bin, yirmi bin duruma göre gidiyor. Tekrar o sıvı ilave edin. Neden? O sibop lastiklerini işte yağlasın. E, arabanın üst kapağında sorun açmaması için arabaya eklenen bir şeydir. O yüzden L P G aslında motora çok da faydalı olan bir şey değildir. Hani günümüz şartlarında mecburen kullanıyor insanlar, saygı duyuyorum. Hani yıl şöyle bir on yıllık periyot alırsak on yıllık periyotta bir motor yaptırma parasından daha fazla e, kazançları olduğu için insanlar buna başvuruyor. Ama konuyu şöyle toparlarsak turbo, enjektör, pompa e, gibi sorunlardan dolayı insanlara biz dizel aracı önermiyoruz. L P G'li aracı da ben önermiyorum. Benzinli araç sıhhatlidir. Ha, şimdi gelelim burada önemli bir detaya. Benzinli araçta da şimdi şu sıkıntı çıkacak. Yakında ben e, öbür videolarımda da bahsetmiştim. Hangi yakıtlı araç alınmalı videom var bir tane daha. E, şu sorun var. E, şimdi yeni nesil motorlarda aynı e, bu dizellerdeki bir turbolu motorlar kullanılmaya başladı. Çok fazla düşük sesli. Bu ne demek oluyor? İleride işte turbo sorunları, turbo dağıtmaları e, gibi birçok sorunla karşılaşacak. Geleceğin mesleği olarak da e, turbocuları artık e, göreceğiz, göreceksiniz. Yani çok iyi para kazanacaklar. Bence geleceğin mesleği şu anda en azından bir on yıllık turboculuk size söyleyebilirim. Turbodan çok fazla e, ekmek yiyecekler. E, çünkü çok fazla turbolu araç var artık. Turbo dağıtmaları, sesli çalışmaları, duman atmaları, e, bunlar çok fazla e, önümüze çıkacak. E, konuyu şöyle toparlarsak hepsini size anlatmak istedim. Yüksek kilometreli araç alınır. Nasıl alınır? Düzgün bakılmışsa, e, servisteki kaidelere uyulmuşsa, yani aracın bakım periyotlarında değişmesi gereken ince ayrıntılara uyularak değiştiyse hiçbir sıkıntı olmaz. Ve şöyle alınır diyelim, ikinci olarak da yakıt sisteminde dizel alıyorsanız, aracın geçmişini biliyorsanız e, çok iyi şekilde hani kaçak mazot kullanılmadan, e, ucuz mazot kullanılmadan iyi kalite benzinde çok oynama yapamıyorlar ama dizelde böyle bir sıkıntı var. Ucuz mazota gidip işte enjektör tıkanmaları, motorla ilgili sıkıntılar olabiliyor. Bunlara dikkat edilirse yüksek kilometre yine araç alınabilir. L P G ile yine yüksek kilometre araç alınabilir mi diyeceksiniz. Çok fazla L P G ile açıkçası dayanacağını düşünmüyorum araçların. Üst kapağı muhakkak yapılmış oluyor. Bizim için buradan bize çıkan ana başlık benzinli motor her zaman daha sağlıklıdır. E, alınması gereken yüksek kilometredeki motor seçeneğimiz benzinli motor olması lazım. E, bunu da bildirmek istedim. Konuyu bu şekilde size toparlamak istedim. Kilometre, yüksek kilometreli araçlar alınabilir ama belli kaide ve kurallara uyulmuşsa, geçmişinizi, geçmişini bildiğiniz bir aracı alırsanız neden olmasın? Çok yakın aile dostunuzdadır. Alabilirsiniz. Tek eldedir araba. Tek elden bakımları, her şey yapılmıştır. Bakımlıdır, servis bakımlıdır. Efendim veya o işte dediğim detaylara dikkat ediliyse neden olmasın, alınabilir. Ama buradaki riskleri de almanız lazım. Hiç kimse iki yüz bin kilometre, yüz elli bin kilometreden sonra bir araca size garanti vermez ki biz daha düşük kilometrede şu anda biliyorsunuz e, araçlar elektronik, çok fazla insanlar artık e, yoruluyor ve çok fazla sorunlarla karşılaşılıyor. O yüzden artık buradaki şey e, tavsiyem sanayi ile ilgili bir ayağınız yoksa, yani bir dostunuz, arkadaşınız size bu konularda destek olabilecek bir ustanız yoksa yüksek kilometreli araç almanızı ben şahsen önermem. Ne kadar düşük kilometre olursa sizin için risk o kadar azdır. Ee, bu konuyu da bu şekilde bitirelim. Ee, çok teşekkür ederim ilginiz için. Bizi yine e, her zaman söylüyorum, Instagram, TikTok, Facebook'tan takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum.